Farkındalığı üst seviyeye çıkartan Doruk 120. Doruk 120, elde taşınabilir elektrooptik sensör sistemi olarak keşif ve gözetleme için geliştirildi. Sahada kritik görevler yapan güvenlik güçleri için Doruk 120, durumsal farkındalığı üst seviyeye çıkartıyor. Sistem, motor kontrolünde odak, bakış açısı ve zoom ayarları yapabiliyor. Doruk 120'nin dikkat çeken özelliği otomatik görüntü işleme ve iyileştirme kabiliyeti. Sensör gerçek zamanlı hedef koordinat hesaplamalarıyla hedef tespiti yaparken dahili görüntü ve video kaydı da gerçekleştirebiliyor. USB üzerinden görüntü video kaydı da alabilen Doruk 120 telsizle veri aktarımını da sağlıyor.
Savunma sanayinde faaliyet gösteren firmalarımız bir teknoloji seferberliği ruhu içinde ellerinden gelen tüm imkanlarla ürünlerini, platformlarını, süreçlerini iyileştirme ve kahraman ordumuzun hizmetine sunmak için birbiriyle yarışıyorlar. İşte bugün şimdi lansmanını yaptığımız ürünlerden bir tanesi de özellikle kara kuvvetlerimizin ve özel kuvvetlerimizin zorlu coğrafyalarda lojistik ihtiyaçlarını karşılamak üzere oluşturulan ve birlikte çalışmayla sahadaki askerimizle birlikte güncellenerek artık teslim edilecek hale gelmiş olan hem donanımıyla hem yazılımıyla ki özellikle otopilot yazılımının yerleştirilmesiyle son halini almış olan ALPİN 2 hayırlı uğurlu olsun diyorum. Emeği geçen firmamıza, firmamızdaki çalışanlarımıza, destek verenlere de ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de bu yatırımımızı bu bağlamda yaptık bu şirketimize ve Titra'yı yaklaşık 1,5 yıl önce Pasifik Teknoloji şirketimizin bünyesine dahil ettik. O zaman çok heyecanlıydık. O günkü heyecanımız bugün gurur, gurur olarak yaşıyoruz. Çünkü artık ürünler ortaya çıkmaya başladı. Başkanımızın, savunma sanayimizin teşvikleriyle, yönlendirmeleriyle de %80 yerliliğe ulaşmış bir ALPİN 2 ürünümüz var. Ve diğer çok kritik ürünlerimizi bugün sizlere tanıtacağız.
Onun bilgi notundan ekleriz zaten. Tamam.